Değerli arkadaşlar, şimdi birkaç tane arkadaşım telefon açtılar. Ee, şimdi tabii ki YouTube'da sadece bir tane videomu üç bin beş yüz kişi izliyor. Telefonlarımı veriyorum. Bir tanesini üç bin kişi izliyor. Onun da numarasını veriyorum. Yani telefon numaramı veriyorum. E şimdi diyorlar ki ya tamam biz Akbank'ta hesabı kapatalım ama işte yani promosyon ödeyecek paramız yok diyorlar. Ben bu arkadaşlarıma da yardımcı olacağıma söz veriyorum. Isparta Belediye Başkanı adayı olarak kendilerine işte yani ücret şeysiz, nedir onun adı, faizsiz öyle bir kendilerine yardımcı olacağım inşallah. Ee, yani kim isterse ona yardımcı olabilecek, Allah'ıma çok şükür. beş yüz bin euro bir dükkanım var. Oradan bir biraz para geldi bana. Yardımcı olacağım yani. Ama dolandırılacağım demiyorum bakın. Dünyanın en büyük kerizi benim. Yani bunu aa, tamam bu adamı biz dolandıralım falan diyen varsa o havasını alır.